Geliyorlar.
Geliyorlar. Komutanım Uğur Teğmen'im yola çıkmış, yoldaymış.
Güzel. Arkadaşların durumu nasıl oğlum?
Takip konusunda mı komutanım?
Evet. Devam edebilecekler mi?
Yani mevzu Osman Kanat olduğu için yorgunluğu dinleyeceklerini sanmıyorum komutanım.
Aferin aslanım. Fatih!
Emret komutanım.
Getir bakalım şu güzellik kraliçesini.
Emredersin komutanım.
Çavuş. Herkes yerinde kalacak Taner. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Ya yürü. Ya yürü.
Çavuşum, komutan aldı karıyı götürdü. Niyeti nedir ya?
Ne bileyim abi ben.
Ya niye taşın arkasına gitti ki şimdi bu? Bir gidip baksak mı acaba?
Adam emir verdi abicim. Hiç kimse gelmeyecek dedi.
Çavuşum şimdi emir verdi diyorsun ama benim de aklıma bir şey geliyor. Öyle değildir herhalde. Ha Murat?
Abi biz işimize bakalım ya. Heh, İşimize bakalım. Hadi herkes vaziyet alsın beyler.
Burası güzel.
Aynen komutanım, güzel yer.
Bak burası iyi. Oturt oğlum şöyle.
Hemen komutanım. Geç. Otur şöyle. Otur.
Şimdi Cihan, buradan karakola gideceğiz. Sonra savcı gelecek. Her şey kayda geçecek. Ha? Senin kesin vardır. Onlar doluşacaklar. Ha? Yani aramızdaki hesap yarım kalacak, onu diyorum. O yüzden bu güzel, bu özgür dağlarda bitirelim bu işi ha. Ne dersin?
Ne istiyorsan yap. Umrumda bile değil.
İyi, madem öyle. Ulan yine de bir kere, sadece bir kere usulden soracağım. Uzman jandarma komando, Osman Kanat'ın nerede olduğu ya da durumunun ne olduğu hakkında bir fikrin var mı?
Ne o? Arkadaşınız mı kayboldu? Vah vah.
Vah ya. Profesyonel çıktı bu. Konuşmaz şimdi.
Şimdi belli de olmaz yani komutanım. Konuşabilir yani.
Evet. El bombası ver oğlum. Ver.
Buyurun komutanım.
Şimdi Cihan, böyle dar yerde, nasıl diyeyim, el bombası böyle daha verimli olur yani. Basınç yüksek olur. E, etkisi de ona göre olur. Güzel değil mi?
Ne istiyorsan yap dedim.
Yapacağım zaten. Aç ağzını. Çenen sıkıydı ya. Hmm ya. Bakalım ne kadar sıkıymış. Oğlum bir yerde mevzi al. Patlar şimdi bu.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım geliyorlar. Uğur Teğmen ve ekibi de geliyor.
Tamam.
Patlayacak mı kız sen? He? Patlayacak la bu. Hiç, hiç hımlama, hiç hım deme bana. Adam sana soru sordu, komutanım sana soru sorduğunda hiç cevap vermedin, cevap vereydin. Ne hımlıyorsun şimdi? Allah Allah ya. Ben ne yap, bana ne, bana hımlama, benim yapabileceğim bir şey yok. Adama cevap vereydin. Parça pinçik olacaksın şimdi. Hala hımlıyorsun ya.
Komutanım.
Komutanım! Komutanım!
Askerin başında kal teğmenim.
Taner ne oluyor oğlum ya?
Vallahi bilmiyorum komutanım.
Cihan nerede?
O da orada.
Allah Allah.
Komutanım kıvranıyor bu.
Kıvranacak tabii oğlum. Baksana ağzındakine. Bana bak lan. İstiyorsan çıkar ağzındakini. Beraber havaya uçalım. Ha? İster misin? Anladım, istemezsin. İyi. O zaman o bombayı sadece bir kere bak. Sadece bir kere ağzından çıkaracağım. Eğer kayda değer bir şey söylemezsen o bomba bir daha ağzından hiç çıkmayacak.
Evet Cihan. Dinliyorum.
Uzman Mir Miro'dan.
Miro mu? Kulaksız mı?
Evet.
Peki Miro nerede? Hı?
Uzmanı o aldı. Alır almaz da sınırı geçti.
Sınırı mı geçti?
Evet geçti. Doğruyu söylüyorum. Ama tam yerini bilmiyorum. Oradaki yerel militanlardan yardım alıyor. Ama bildiğim bu kadar. Bu kadar biliyorum.
Aferin. Al bunu.
Kalk lan. Kalk.
Hadi beyler, Çeliktepe'ye dönüyoruz.